Elektrikli araba almak mantıklı mı, mantıksız mı? Bundan tam bir sene önce on iki Ocak iki bin yirmi dört yılında muhammetakcicek nokta com blog web sitemde bununla alakalı bir yazı yazdım ve o yazının sonunda o an için elektrikli araba almanın bana mantıksız geldiğini yazmıştım. Bugün şu anda on iki Ocak iki bin yirmi beş, yani o yazının üzerinden tam bir sene geçti ve şu anda bu videoyu elektrikli aracım olan B Y D Atto üçün içinden çekiyorum. Peki bu bir senede ne değişti de elektrikli araçlara karşı hangi düşüncem değişti de elektrikli araç almaya karar verdim? Ee, aslında gerçekten hiç aklımda yoktu. Çünkü kafamda pek çok soru vardı. O aklıma takılan soru menzil ne kadar? Örnek veriyorum, buradan Ankara'ya, buradan Afyon'a bir tam şarja gidebilecek miyim? Mesela en aklıma takılan soru buydu. Ee, arabayı alalı daha bir hafta olduğu için bunu henüz test etmedim. Zaten gidemeyeceğini de şu anda biliyorum. Ee, yine bir soru mesela nerede şarj edeceğim? Ne kadar sürede şarj edeceğim? Veya işte, e, arabanın bataryası ne kadar sürede değişecek? O batarya değiştiği zaman bana maliyeti ne olacak? Arabanın bakım süresi ne olacak? Hatta araba baş ağrısı yapar mıya kadar pek çok, e, soru sordum kendime. Aslında bunların tabii ki videolarda veya yazılarda cevapları var ama merak edip araştırmadım. Şunu söylemek istiyorum. En büyüklü etken burada eşim. Çünkü daha çok arabayı o kullandığı için bana diyordu ya bir hibrit araba alalım diye sürekli söylüyordu. Ben de araştırmaya başladım bunun üzerine. Ee, iş yerimde çok sevdiğim bir arkadaşım var. Ee, Uğur Bey. Buradan kendisine sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Bu konularda çok bilgili. Ona sordum. O da dedi ki bir arkadaşımız var. O dedi yakın zamanda elektrikli araba aldı. Ben dedi seninle onu, onunla tanıştırayım dedi. Ve İsmail Bey'le tanıştım. İsmail Bey'in de bir kanalı var arkadaşlar. Ee, kanalını aşağıya bırakıyorum. İsmail Hocam'la tanıştıktan sonra kafamdaki pek çok soruyu ona sordum. Ben sordum, o cevapladı. O anlattı, ben sordum. Ve bu şekilde o akşam, e, iş çıkışında bu anlatılanların üzerine biz B Y D bayisine eşimle gittik. Atto'yu görmeye gittik. Bu da Ekim ayları gibi oluyor. Peki ben İsmail Hoca'ya ne sordum? O bana ne cevap verdi? Eğer elektrikli araçları merak ediyorsanız, B Y D Atto üçü merak ediyorsanız, elektrikli araçlar hakkında hangi sorularıma cevap verdi? B Y D için neler dedi? B Y D Atto üçü almamdaki en büyük etkenler ne der? Neler? Ee, bunları bir sonraki videomda anlatacağım. Eğer sizin ilginizi çekiyorsa kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda ve videolarda görüşmek üzere.